Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün harika bir çıtır peynirler yapıyoruz. Öncelikle karışımlarımdan bahsedeyim sizlere. Öncelikle unlu karışımımızda 1 su bardağı unumuz, 1 tatlı kaşığı buğday nişastamız, 1 tatlı kaşığı tuzumuz, isterseniz 1 çay kaşığı da atabilirsiniz. 2 tatlı kaşığı toz biber, 1 çay kaşığı karabiber atarak homojen bir şekilde bütün malzemelerimizi güzelce karıştırıyoruz. Diğer tarafta yumurtalı karışımımızı hazırlıyoruz. Yumurtalı karışımımızda 2 tane yumurta, 1 tatlı kaşığı üzüm sirkesi ve 1 çay kaşığı da tuz atarak tekrar bunu da çok güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Diğer tarafta galeta unu. Ben galeta unu kullandım. Burada tercih olarak ekmek kırıntıları da kullanabiliriz. Daha sonra kaşar peynirimiz veya dil peynirimiz var. Bunları dikdörtgen şeklinde istediğimiz büyüklüklerde keserek bu peynirlerimizi iki defa karışıma buluyoruz. Öncelikle unlu karışımımıza buluyoruz. Daha sonra yumurtalı karışımımıza buluyoruz ve daha sonra ekmek kırıntısı veya galeta ununa buluyoruz. Daha sonra tekrar una alıyoruz ki iyice homojen bir şekilde kalın bir tabaka oluştursun. Daha sonra bu peynirlerimizi kızgın yağda orta hararetli ateşte kızartıyoruz. Kızartmadan önce hepsinin aynı şekilde olması için öncelikle bir yerde hepsini topluyoruz. Daha sonra hepsini bir anda kızartmaya başlıyoruz. Yağ çekmemesi için orta ateşte kızartıyoruz. Çocuklarımızın seveceği, kendimizin seveceği kahvaltı, hafta sonu kahvaltılarımızda, sabah kahvaltılarımızda değişik bir alternatif seçenek olarak sunabiliriz. Evet, yapanlara ve deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Tadına doyamayacağımız harika bir peynir kızartması. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım lütfen.